Ben memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yeni mahallede.
Peki yeni mahallede bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu anda şikayetim yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Ben vereceğim.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yapacak zam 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 zam. Alışır zaman.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Felahiye.
Felahiye Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunum.
Peki Felahiye Belediye Başkanı tarafından ne gibi yenilikler görmek isterdin?
Hepsini isterim ya. Çok efendim gözümü.
Mesela abi ne gibi yenilikler görmek isterdin?
Adayım da belediye başkanı. Ben severim belediye başkanımız. Çok memnunuz. Ya işi güzel rast gelsin.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah Kayseri'den şikayetçiyim.
Neden?
Altyapıdan şeylerden çok sıkıntı var.
Peki çok teşekkür ederiz.
Keler Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ben memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Yeni mahallede.
Peki yeni mahallede bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şu anda şikayetim yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Ben vereceğim.
Seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Keler Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hayır.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Bey Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ya mahalleden dolayı hep eski evler olduğundan oralar kentsel dönüşüm gelirse iyi olur.
Kentsel dönüşüm istiyorsunuz.
He. Ama eski ev olduğundan hep yıkık virane oralar.
Peki önüm... Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Ben Güzelüzköy mahalle.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ya şikayet tükenir mi hemşerim?
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Vallahi çöpler ne zamanda alınmıyor bana göre.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Vallahi aday.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hayır.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Memnunum bu.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday olursa oy verecek misiniz?
Vermem. Bire on veriyor, nasıl vereceğim bu?
Yeşilhisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Şu anda memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Başköy Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Çok.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Pozitif çukurlarımızda şikayetimiz çok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yok.
Mahmudiye Mahallesi'nden. Başkanımız da çok iyi bir adam.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetimiz yok abi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Desteklerim.
Memnunuz, çok memnunuz hem de.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben burada değilim, Erdemli Mahallesi'ndeyim.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Su, köyümüze bir su gelirse daha memnun oluruz.
Suyumuz yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünürüm.
on numara.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz burada?
Aşağı mahallede, Şelin orada.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Her şey on numara. Allah razı olsun, başkanımız çalışıyor.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Halit Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Bütün imkanlarımızla.
Memnunuz memnunuz.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Karacabey.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Var, genelde temizlik konusunda sıkıntı, temizlik konusunda sıkıntı, sokakların temizliğinde.
Neyden şikayetçisiniz? Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Halit Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Burada olursak destekleriz.
Hanım.
Felahiye'de hangi mahallede yaşıyorsunuz?
E, Kale Mahallesi.
Peki bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Hizmet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok, herhangi hizmet olarak iyi. Hizmetlerimiz iyi. Sağ olsun.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Vural Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veririm.
İyi.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Felahiye'de?
Ben felaketten buradayım.
Büyük Toraman.
He.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Şikayetimiz yok da şey var. Ee, şimdi bu yollar eşildi ya.
Ne var? Buyurun.
Bundan başka şikayetim yok benim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi ben veririm açık konuşma.
Memnun musunuz?
Memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Hürriyet Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı?
Hiçbir şikayetim yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse
Vural Bey'e vereceğim. Oyumu da Vural Bey'e vereceğim.
ne düşünüyorsunuz?
Vural'dan ben memnunum, memnunum.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İstiklal Mahallesi'nde.
Peki İstiklal...
Benim kapının önüne öyle bir yatırım yaptı. Amerika'da yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Vereceğim.
Diyelim niye?
Neden şikayetiniz abicim?
Tozdan, dumandan.
Çevre düzeni.
Evet. Aslında günlük sulanacak buraya.
Felahiye'de Büyük Toraman'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Toraman'da yaşıyor.
Büyük Toraman'da bir şikayetiniz var mı bölgenizde? Hizmet olarak ne görmek istersiniz?
Hiç hizmet yok ya.
Ne istersiniz peki yenilik olarak?
Her şeyi isterik hemşerim ya. Belediye, belediyenin zamanında başkaydı, şimdi başka.
Mesela örnek verirsek.
Gelen yok, giden yok. Çöl gibi bura bitti artık.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Ben M H P'liyim. M H P'den kim konarsa ona veririm.
Peki e, Cumhur İttifakı olarak AK Parti'den yine Vural Bey aday seçilirse onu destekler misiniz? Yani Vural Bey'i yeniden aday koydular. Onu destekler misiniz, desteklemez misiniz?
Desteklerim, niye desteklemeyeyim?
Memnunuk yerine.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Felahiye'de?
Burada mı?
Felahiye'de hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Biz buradayız. Bu köyde değil mi?
Büyük Toraman'da mı?
Büyük Toraman'da.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hizmet mi?
Hizmet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bölgeyi?
İyi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyor hadi.
Musunuz?
Memnunum kardeşim. Dört dörtlük başkanımız var Allah için.
Fela Felahiye'de hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ben Büyük Toraman Mahallesi'nde oturuyorum.
Peki Büyük Toraman Mahallesi'nde bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok kardeşim, her şeyi dört dörtlük yapıyor adam dişi rast gelsin.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Vural Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii, tabii ki en büyük başkan bizim başkan kardeşim.
Ben ben yurt dışında kalıyorum da ben genel olarak memnunum.
Peki geldiğinizde hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Ha. Büyük, büyük Toraman'da.
Peki Büyük Toraman Mahallesi'nde bir eksiklik var mı size göre? Nasıl buluyorsunuz mahalleyi?
Yani şu anda ben bir eksiklik göremiyorum. Normal inşaat halinde yani bitince inşallah tamamlarlar yani. Başkan da tamamlayacağını dedi yani geçen hafta burada.
Peki e, yerel seçimlerde Mart ayında oy kullanacak
Biz AK Partiliyiz.
Oy kullanacak mısınız burada yine Mart ayında?
Evet. Ben yurt dışında kullanıyorum da bu dönemde buraya aldırmayı düşünüyorum yani.
Peki oyunuzu Vural Bey'e vermeyi düşünüyor musunuz yeniden aday seçilirse?
Veririz. Başkan bizi.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
İstiklal Mahallesi'nde yaşıyorum.
İstiklal Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Hiçbir şikayetim yok.
Önümüzdeki yerel seçimler...
Ne şey kötü ne de iyi.
Anladım.
Alım gücü azaldı milletin.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Felahiye Büyük Toraman.
Peki Büyük Toraman bölgesinde Felahiye Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Şikayetiniz var mı peki bölgede?
Yok. Yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut Felahiye Belediye Başkanı yeniden aday gösterilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Teşekkürler.
Melik Gazi, Yeniköy Mahallesi.
Hangi mahallesinde? Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Hizmet olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Val- Hizmeti çok güzel yani. Hiçbir eksikliğimiz yok çok şükür.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
O muamma. Ne dersek yalan olur yani.
Neden?
Bir bakarız kullanırız. Yani. Ben teşekkür ederim.
Afiyet sana kalp vereyim. Görüntünü izleyebilirsiniz.
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Yakut Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki Yakut Mahallesi'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yani herhangi bir şikayetim yok. Öyle.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Aynen vermeyi düşünüyorum onu.